İsmi Kahramanmaraş ile bütünleşen, Türkiye'de ve dünyada söz sahibi olan Kahramanmaraş dondurması her mevsim tüketilebilirken uzmanlar sağlığa olan faydalarını saymakla bitiremedi. Yaptığı başarılı ataklarla ismini her kulvarda duyuran Kahramanmaraş dondurması ile de ismini duyurdu. Dört mevsim yenilebilen Kahramanmaraş dondurmasının hiçbir yan etkisi de bulunmuyor.
Aslında dondurma e, içeriği bakımından çok zengin. Protein, kalsiyum, A, C, E, D vitaminlerini içeriyor.
Diyetisyen Nurten Bekit, porsiyonlara dikkat edildiği sürece Maraş dondurmasının bağışıklığı güçlendirdiğini söyledi.
Burada birazcık porsiyonlamaya dikkat ederek tüketirsek, hemen yemeğin ardında değil de ara öğünlerimizi aslında sıkıştırarak tüketirsek aslında hem kilo vermeye de yardımcı ara öğünlerimize koyduğumuz zaman hem de besleyici. Biliyorsunuz ki zaten sütle yapıldığı için dondurmanın içerisinde kalsiyum miktarı fazla olduğu için, kalsiyum da kemiklere iyi geldiği için aslında süt yerine geçerek tüketebiliyoruz. Sadece meyvenin içeriğine dikkat etmemiz gerekiyor. Porsiyon, porsiyonlamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir top dondurma, bir büyük top dondurma ya da iki küçük top dondurmayı ara öğünlerimizde dediğim gibi bir dilim ekmek yerine bir değişim süt olarak ve bir porsiyon meyve yerine değiştirerek tüketebiliriz. Dediğim gibi vitamin ve mineral değerlerinden de faydalanabiliyoruz.